Tabii Allah'ı bilen Resulünü de bilecek. Men yuti'ir Rasule fakat ata Allah. Men yuti'ir Rasule fakat ata Allah. Eğer Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Seni yol kesici, seni zalim seni. Kur'an-ı Kerim'i alıp Resulullah'ı dışlamak isteyenler var memleketimizde muhterem Müslümanlar. Ya Allah Resulüne gelen ki Resulullah olmasa Kur'an olur muydu alemde? Allah Resulüne gelen Kur'an-ı Kerim'i güya Libya'nın başındaki Don Kişot gibi veya tarihte olduğu gibi Mekke'de nazil olan ayetler duaya dairdir, kabul ederiz. Medine'de nazil olan ayetler ahkama dairdir, kabul edemeyiz diyenlerin kuyrukları bunlar muhterem müminler. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Kur'an-ı Kerim böyle diyor yavrular. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Kur'an-ı Hakîm'in bazısına inanıyor, bazısını küfranda, inkarda mı bulunuyorsunuz diyor Cenab-ı Halik-i Zülcelal. Hayır, bütün külliyatıyla Hazreti Kur'an'ı bütün varlığımızla kucaklayacağız. Evet, sonra Sahibül Kur'an Hazreti Fahri Rusul sallallahu aleyhi ve sellem.